Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa'dan böyle ham hurmalarımızı aldık. Orada çok var. Diyelim işte yiyeceğiz bunu. Ama nasıl yiyeceğiz? Olmadı ki. Olmasını isterseniz böyle poşetin içine elmayı koyun. Elmanın içine de hurmaları. Hurmaları bağlayın. Bak ben bunları 4 gün oldu koydum. Bu haldeydi. Şimdi böyle
Bu sert, ağzı buruyor. O yüzden bu şekilde yemek çok zor.
yenilmiyor.
Aslında bunların iki cinsi var. Bir çikolatalısı var, bir de normali var. Çikolatalı olanlar böyle sert de yenilebiliyor ama bunlar çikolatalı değil ve ağzı buruyor, boğazı alıyor. O yüzden yenilmiyor bu sert haliyle.
Yenilmiyor. Heh.
Sonrasında böyle elmayla ve ayvayla birlikte bağlıyoruz. 4 günde falan bunlar böyle yumuşacık, pamuk gibi hale geliyor. Ağzınızı burmuyor. Cennet hurması bağırsaklara çok iyi geliyor. Mide hastalıklarına çok iyi geliyor. Özellikle de turuncu meyveler gözlere çok iyi geliyor. O yüzden bu meyveyi bol bol tüketebilirsiniz. Şu an tam zamanı. Biz Bursa'dan aldık bunları. Bursa'da şu anda bol bol bu meyveden var. Değil mi anne?
Evet. Şimdi bunları alıyoruz.
Bunlar olmuştu. Biz bunları o yüzden aldık.
Oldular. Tam 4 gün doldular.
Yumuşadılar.
Bilemedim 5. Bunları böyle poşete bağlıyoruz. Elmanın yanında. Bunlar şimdi 4 günde olacaklar. Ama bunlar da uzun süreli dayanıyor işte. Bak böyle çok da olmuş değil. Ama bunlar 4 günde oluyor. Ben böyle fazla fazla her sene alırım. Böyle poşete bağlıyorum. Bir kenara koyuyorum. 4 gün sonra bir bakıyorum ki böyle çok güzel yenir hale gelmiş. Bunlar böyle oldu işte arkadaşlar. Oradan çok aldım ben. Böyle çok daha da var. Bunlar böyle duruyor.
Harika gözüküyorlar.
Duruyor ama öyle poşete de bağlayınca oluyor. Olmasını istersen acele acele edersen yemek için hemen poşete bağla. Elmasını koy içine. Çok güzel. Olgununu alıyorsun pazardan gelirken kötü oluyor, eziliyor.
Eziliyor.
En güzeli böyle almak arkadaşlar. Bu bilgiyi de paylaşayım dedim. Bunu da ben şeyde öğrendim.
Bursa'da.
Bursa'da. Evet.
Bursa'da öğrendim ben bu işi de. Zaten meyvelerde Bursa'dan aldım. Hadi Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum. Eyvallah.
Herkese iyi pazarlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınız veya sorularınız olursa da bize yorumlar kısmından mesaj atabilirsiniz.
Yorumlarda yazın.
Hoşça kalın.